Evet arkadaşlar, bugün makrome ipten telefon kılıfı yapacağız. Boynu asmalı çanta gibi olanlardan. Ben makrome ip kullandım. Siz daha ince bir ip de kullanabilirsiniz. Ben elimde olan bu ipi kullanmak istedim. İlk önce zincir çekeceğiz. 16 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Siz telefonunuza göre ya da ipinizin kalınlığına, inceliğine göre ayarlayabilirsiniz. Çünkü hani boyutu ona göre olacak. Ya da cüzdan gibi kullanmak isterseniz bittiğinde göreceksiniz. Ona göre büyüklük, yani uzunluk, kısalık yapabilirsiniz. Şimdi aralarına sık iğne yapacağız. Bu şekilde sık iğne yaparak başa kadar geleceğiz. Sık iğne yaparak başa kadar geleceğiz. Evet arkadaşlar, başa kadar geldik. Başa gelince bu baş kısımlarını, çünkü oralardan arttıracağız. O yüzden bu baş kısımlarını ben hata yapmamak adına çengelli iğneyle işaretleyeceğim. Şimdi şunu da şöyle yapalım. Şimdi burada zaten arttıracağız. Dönerken buraya gene sık iğne ile 1, bu arada da bu kalan ipimizi aradan kaybedeceğiz. İçeride kalacak. Hem kaçmasını engellemiş olacağız. 2 ve 3. 3 tane yaparak gördüğünüz gibi bu başa geldik ve baştan da tekrar hem ipi içe alarak hem de sık iğnelerimizi yaparak diğer başa, yani buraya arttırma yerine kadar geleceğiz.
Evet, başa geldik. İlk başladığımız yerdeyiz. Burası başlama ve bitme yerimiz olacak. Yani şu kısım gördüğünüz gibi. Burayı da sık iğne yapıyoruz. Ve bunu çıkarıyorum. Buraya şöyle kapatıyoruz. Çünkü burası başlama ve bitiş yerimiz. Burada bir zincir çekiyoruz. Ve tekrar sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Ama iğnemizi de tabii bu başlangıç yerimizden çıkarmıyoruz. Çünkü şaşırmamak adına. <clears throat> Tekrar bu diğer başa gelene kadar aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Evet, şimdi bu başa kadar geldik. Şimdi burada arttırma yapacağız çantamızda. Yani şuraya, şuraya ve şuraya, yani 1, 2 ve 3 olmak üzere çift batarak çantamızın, yani ya da kılıfımızın <laughs> artık ne yapmak istiyorsak, bunu ne şekilde kullanmak istiyorsak buralara çift batarak bir buraya çift battık. Şimdi bir en tepesine çift battık. Daha sonra diğer tarafa da çift batarak, yani daha sonra tek devam edeceğiz zaten. Ben şimdi göstermek için size nasıl olduğunu gördüğünüz üzere bu şekilde buraya bir çift, iki çift, 3 çift yaptık ve döneceğiz şimdi. Tekrar bu başa geleceğiz. Tek yaparak tek sıra halinde tek sık iğne, her birine tek sık iğne batarak başa kadar geleceğiz. Evet, şimdi diğer başa geldik. Burada bunu yaptığımız gibi arttırmasını yapacağız. Buralara, yani son iki tane kalan baştaki yerlere çift sık iğne yapacağız ki burayla aynı şekilde eşitleyebilelim. Şimdi çengelli iğnelerimizi çıkarıyoruz artık. Şimdi buraya da çift Batacağız. Şuraya da. Bir de sıkı örmesem. <laughs> 1 ve 2. Daha sonra burayla birleştireceğiz. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bir tane zincir çekeceğiz. Daha sonra şimdi bir üst sıraya çıkacağız. Yani tabanımızın bitirmiş olacağız. Bir üst sıraya çıkacağız. Bu üst sırada şuralara, şu tepe kısımlarına yine sık iğne yaparak, bakın daha önceki vayu çantamızı izlediyseniz onda da bu şekilde gitmiştik. Hani oradan da bakabilirsiniz. Şu tepe kısımlarına, şuralarına basarak artık şey yok, bu tarz dönüş olmayacağı için komple etrafını dönerek başa kadar geleceğiz. Çünkü artık örneğimizi yapıp üst kısma çıkacağız. O yüzden bu tabanının son kısmı, yani yukarıya dönme, gördüğünüz gibi bakın üst kısma çıkma hali gibi bize örneğimizde yardımcı olacak. Şimdi bunu böyle dönelim. Başa gelelim. Ondan sonra örneğimizi anlatacağım size. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdik. Bundan sonra örneğimize başlayacağız. Örneğimizde sık dolgu yapacağım ben. Yani şu şekilde içlerine batarak böyle dolduracağım. Tabanımızı yaptık. Daha sonra üst kısma, yani şu kısma basarak, batarak bir sıra yapıp etrafına döndük ve daha sonra da sık iğne ile devam edeceğiz. Yani istediğimiz yüksekliğe gelene kadar sık o örgüyle, yani batarak her birine döneceğiz ve yükselteceğiz bunu. İstediğimiz yüksekliğe geldikten sonra da evet arkadaşlar, şimdi çantamızın, yani kılıfımızın bitirdim. İstediğim boyuta geldi. Benim istediğim şekli ve boyuta geldi. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada sapını yapacağım. Bu bitiş yerimden zincir çekmeye başlayacağım ve ne kadar uzunlukta istiyorsam, mesela ne kadar uzun istiyorsam O kadar zincir çekeceğim ve karşı tarafla birleştireceğim buradan. Şimdi zinciri çekelim. Sonra karşıdaki birleştirme şeyimizi de gösterelim. Evet, ben istediğim boyuta geldi zincir. İşte ben şu kadar istiyorum, işte boynuma asacağım kadar. Şimdi karşı tarafa tam bu şunun karşısına hemen şuraya batıyorum ve bu şekilde içinden geçiriyorum. Daha sonra bir zincir çekip bunu buradan koparacağım ve içeride gizleyeceğim kalan ipini ve bitirmiş olacağız askımızı.